Bafrahaber, gücü hizmetinizde.
Çözümler vesairelerin hepsinin gerçek manada çözüleceği, gerçek manada halledileceği, hiçbir haksızlığa uğratılmadan herkesin hakkının verileceği Mahkeme-i Kübra, insanın esas işte korktuğu yer orası. Muhterem kardeşlerim, içimizden ahirete irtihal eden bir kardeşimiz var. Dünyadayken komşuluk esnasında birbirimize ne kadar sakınsak da isteyerek istemeyerek hakkımız geçmektedir. O korktuğumuz mahkeme-i kübraya varmadan asıl olan buradayken helallaşıp mahkeme-i kübraya emin olarak gitmektir. Şimdi içimizden ahirete irtihal eden kardeşimizin hakkında sizlerden şahitlik talep edeceğiz. İçimizde ahirete irtihal, irtihal eden kardeşimizin mümin ve müvahhid olduğuna şahit misiniz? Şahit misiniz? Keza şahit misiniz? Öyleyse ahirete irtihal eden hukukunuzu bu kardeşimize helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah cümlenizden razı
El-Kerim ellezî lâ ilâhe illâ hu el-hayyel kayyûm ve etûbü ileyh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt ve innemâ tuvaffevne ucûrekum yevmel kıyâme. Femen zuhziha anin nâri ve udkhilel cennete fekad fâz. Ayet. Sadakallahu azim. Değerli müminler, ihvan-ı din, farz olan öğle namazımızı eda ettik. Allah kabul ve makbul eylesin. Şimdi namazına da kavuşmayı Allah hepimize nasip eylesin. Öğle namazından sonra cenaze namazı önümüze geldi. Ona saf olduk. Bu kardeşimizin cenaze namazını kılıp ahirete Mevla'ya misafir gönderiyoruz. Allah kabrini nur, makamını cennet eylesin. Razı mısın? Allahu Zülcelal ve Kemal Hazretleri kardeşimizden ve hepimizden razı olup, razı olduğu kullar arasına hepimizi ilhak.
Allah hepinizden razı olsun.
Hep beraber niyet edelim. Allah için namaza, meyyit için duaya, dört tekbirle cenaze namazı kılmaya, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bafrahaber, gücü hizmetinizde.